Evet, saat dokuzu kırk yedi geçiyor. Şimdi dokuz, dokuzu kırk sekiz geçe bir işaret daha alacaktık. on beş dakika, on beşer dakikalık periyot doluyor çünkü. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci işaretleri inşallah işaretleyeceğiz. Bu arada yine şöyle bir manzarayı sunalım. Evet, şimdi noktaları birleştiren doğrusal hatlı çizgileri çizerek gölgenin boyunu bu vakit için takriben tespit etme işlemini de yaptık. Yine şimdi onu sunalım. Acaba gözüküyor mu onlar? Şimdi her bir gnomonun verdiği münferit gölgelerin yekpare bir doğrusal hatta birleştiği bir vakite doğru yaklaştık. Anladığım kadarıyla, e, Bu konumda, bu konumda bu gnomonların bu kadranda durduğu vaziyete göre ve vakte göre, yani güneşin gökteki koordinatına göre öyle bir vakit oluşuyor demek ki. Şimdi o vakitten sonra e, yine gölgeler ayrışacak birbirinden ve boyu kısa gnomonun verdiği gölgenin bu defa e, konumunun değişeceğini ve bizim tarif ettiğimiz dörtgenin bir diğer simetrik yarısında bulunacağını e, ve diğer gölgenin de yine o gölgeye paralel olarak bu defa bizim tarif ettiğimiz hattın veya simetri ekseninin öbür yanında e, gözükeceğini tahmin ediyoruz. Görüyoruz zaten bunu.